Eskişehir'in Sivrihisar ilçesi yakınlarında bulunan Pessinus Antik Kenti az bilinen ancak gayet önemli bir antik kent. Bu antik kentle ilgili gayet geniş bir videoyu sizlere daha önce paylaşmıştık. Antik kentin yapıları çok önemli. Burada bulunan tapınaklar, çeşitli yapılar ve özellikle de dikdörtgen şekilde yapılmış olan tiyatrosu dikkat çekiyor. Ancak bu antik kentte asıl önemli olan yapılardan birisi de Gallos Nehri üzerine kurulmuş olan su toplama sistemi. Bu görmüş olduğunuz kanal, çukurluk alan 500 metre boyunda bir kanal sistemi olarak yapılmıştı ve burada antik dönemde bulunan Gallos Nehri'nin suları şehre taşınıyordu ve burası yaklaşık 11 ile 13 metre genişliğinde ve 7 kat mermerle döşenmişti. Ve burada insanlar yüzüyorlardı. Ne yazık ki şu an antik kentin üzerinde bulunan Ballıhisar köyünün halinden de anlaşılacağı üzere burası kurak bir bölge ve köyde ciddi bir su sıkıntısı da yaşanmakta. Birkaç tane çeşme bulunuyor ve köy ciddi şekilde göç veriyor. Bu kanal sistemi 2000 yıldır bu şekilde korunmuş. Biraz temizlenmesi halinde daha net olarak da ortaya çıkacak durumda. Kanal sisteminin milattan sonra 1. yüzyılda 2. yüzyıla kadar olan dönemde aktif bir şekilde kullanıldığı ve burada bulunan yüzmek amacıyla kullanılan bu alanın da 500 metreyi aşkın bir alan olduğu biliniyor. Kente geldiğinizde zaten üzerinden geçeceğiz bu köprünün altında bulunan kanalın önemini de bu şekilde vurgulamak istedik.